Yağmur kim döküyor? Ünzile kaç.
Taradığı tertemiz kızıydım. Ve karnımda her şeyden habersiz, tertemiz bir bebek vardı. Durumu babama anlattım. Babam benim kahramanım dediğim adam. Tecavüzcümün evli olduğunu öğrenince, beni tecavüzcümle evlendiremeyeceğini öğrenince celladım oldu. Hemen kürtaj için merdiven altı bir yer aramaya başladılar, buldular da. Bebek alınacak. Sonra beni İstanbul'a bir akrabamın yanına göndereceklerdi. O kadar kolaydı. Kürtaj masasına yattığımda korku, endişe, utanç, karma karışık duygular içerisindeydim.
17 yıl. Sadece 17 yıl yaşamıştım. Sadece bir hayat değildi elimden alınan. Hayallerim, umutlarım vardı önümde. Okulumu bitirip başarılı bir iş kadını olacaktım. Dünyayı gezecektim mesela. Sevdiğim adamla evlenip pamuğum diye seveceğim bir kız çocuğum olmasını hayal etmiştim. Ama bir gecede değişti her şey. Bütün hayallerim soldu. Ben Melek Bulut. Sevdiğim genç tarafından bıçaklanarak öldürüldüm. Başımı gövdemden ayırıp bedenimi parçalayıp beni bir çöp kutusuna attı. Nasıl yapabildi bunları bana? Nasıl? Nasıl bir insan başka bir insanın hayatını bu kadar kolay alır? Aşık olduğum, gelecek hayalleri kurduğum adam canlı canlı testereyle boğazımı kesti. Vücudumda 30'dan fazla kesik vardı. Ve bu cani beni bir çöp kutusuna attı. Kim böyle bir ölümü hak eder? Oysa tek istediğim sevmek, sevilmek, yaşamak ve gülmekti. Annem, babam, ölümümden sonra derin bir
Benim adım Gülden. Adım Gülden gelir. Derler ya hani, gül açar, koku yayar diye. Benim hayatım öyle olmadı. Ne açabildim, ne de özgürce kokumu yayabildim. Benim dünyamda çiçekler açmadı. 22 yaşında toprağa düştüm. Ailemde kız çocuğunun yüzü yerden kalkmazdı. Sesi duyulmazdı. Bir gün biri, kör olası, kuzenimin kocası bana Sahip oldu ve kaçtı kalleş. Aile çözüm olarak beni ona kuma vermek için uygun gördü. Hem de o kalleşe. Hamileydim. Anama sığındım tabii. Ana, kurtar beni dedim. Ama o bana kucak açmadı. Beni korumadı. Ya kendini öldür ya kaderine razı ol dedi. Niye ki? Ben bir suç
Yüzlerce çocuk yerinden sadece biriyim. Bizim buralarda kadın olmak zor. Erkek olmak da zor. İnsan gibi yaşamak. İşte en zor olanı da bu. Mardin'in merkezine 2 saat uzaklıkta, sefaletin kol gezdiği kurak bir köyde doğdum ben. Çocuk olup sokaklarda oynayamadım. Kitaplarıma konuşamadım. Çocukluk hayallerim, oyuncağım olmadı benim. Sonra da everdiler işte. Benim yaşadığım yerde aileler daha doğduğun anda hükmünü veriyor. Hele bir de kız çocuğuysa okumak yasak, dinlemek yasak. Hepsinden önemlisi de konuşmak yasak. İnsan olan buna nasıl dayanır? Şimdi konuşma diyorsunuz. Konuşmak ha? Ne haddime? Ben hep susturuldum. Hem de öyle bir susturuldum ki. Anca çocuk doğurdum. Bir bebelerim var benim. Bir de kocaman yoksulluk. Daha 11 yaşımdayken benden 3 yaş büyük amcamın oğluyla zorla verdiler. 12 yaşında da ikiz bebelerim doğdu. Kocama da acıyorum aslında. O da çocukluğa verildiğimizde. Beraber büyüdük. Biz daha kendimiz çocukken çocuk büyüdük. Bazen camdan bakar, sokakta oynayan çocuklara dalardım. Kocam fark ederdi bu halimi. Beni köyün tenha yerlerinde oynayan çocukların yanına götürürdü. O bebelerimize bakardı, ben oynardım. Ben bebelerimize bakardım, o oynardı.
Ünziyle insan dölü, on kardeş beşi ölü. Büyüdükçe un ufak ve gelir de görücü. İnci gibi dişi, görücü bilir işi. Büyüdün mü ağlar gider, Olur hatun kişi varmadan sekizine, ergin oldu ünzile. Hem çocuk hem de kadın, 12'sinde ana. Bir gül gibi al ve narin, bir su gibi saydam ve sakin. Susar kadın ünzile, yağmur kim döküyor, ünzile kaç koyun ediyor, dayaktan usanalı hiçbir şey sormuyor. Yağmuru kim döküyor, ünzile kaç koyun ediyor, dayaktan usanalı hiçbir şey sormuyor. Korkar durur gitmez köyün en son çitine, İnanır ki orada dünyanın bittiğine. Ünzile insan dölü bilinmez nere gebe, sırların mihnetini yükleyip bedenine, varmadan sekizine ergin oldu ünzile. Hem çocuk hem de kadın. Öncelikle çok teşekkür ediyorum burada olduğunuz, sesimizi duyurmaya geldiğiniz için. Çünkü biz burada binlerce sessiz kadının çığlığı olacağız bu akşam. Oyunumuzun özelliği gerçek hayatlardan alınmış olması maalesef bir drama, monolog şeklinde olacak. Senaryosu derneğimizden, yani senaryosunu yazdım. İlk yönetmenlik deneyimim, kendim yönettim. Oyuncularımızın hepsi dernek oyuncularımız, hepsi ilk defa bu konuda sahne alacaklar. Hepimiz çok heyecanlıyız. 25 Kasım'da farkındalığı artıracak böyle anlamlı bir çalışmaya imza atmak istedik hep birlikte. İzleyicilerimizin hoşgörüsüne sığınarak böyle bir şeye cüret ettik doğrusu. Siz de iyi ki varsınız, iyi ki sesimizi duyurdunuz.